Benfica'nın çok daha fazla çözümleri olduğunu söylemiştim ve bunu da o yüzden de tahminlerde yürütmek kolay olmayacaktı ve bu çerçevede çalıştığımızda olasılıklar üzerine odaklandığımızda Barreiro'nun bir olasılık olduğunu ifade etmek isterim. Maçın birinci yarısında özellikle tecrübeyle biraz da ürkeklikle, biraz da doğru bir terim bulmak niyetindeyim, saldırganlık <laughs> göstermek istemeden. Söyleyebilirim ki kendinin yaşam alanının veya oyun alanının ortamında olmadığını söyleyebilirim. Dünkü çalışmamız çerçevesinde biraz daha kendisini ekibimizi bir nevi başka yönlere çekmeye çalıştım ama sonuçta Benfica, böyle Şampiyonlar Ligi'nde oynayan bir Benfica'nın gösterdiği, sergilediği bir futbola ve pozisyon aldığı pozisyonları sonuçta doğru kararlar neticesinde de maçı kazandığını söylemekteyiz. Özellikle maçın birinci yarısında zor alanlarımızda birbirimizi, kendimizi kaybetmiş halde olduğunu söylemekteyiz ve böylelikle bir yandan da aslında iyi oldu. Maçın ikinci yarısında hızlı girerek ama tam böyle en iyi zirveye doğruya doğru çıkmaya başladığımızda Talisca'nın da maçtan çıkılması da böylelikle aynı zamanda diğer yandan Nelson'un da sakatlanarak çıkmış olmasında veyahut da Talisca'nın kırmızı kartla oyun dışında olmasıyla bu iki unsuru bir mağlubiyetin gerekçesi olarak da sunmak istemiyorum. Sonuçta her iki arasındaki iki maçtaki sonuca baktığımızda.